Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Letonya Türkiye maçına tepki vereceğiz. Birazdan da maçımız başlayacak, hatta düdük sesini duyalım. Ve duyduk. İlk düdük çaldı arkadaşlar. Türkiye Letonya maçı başladı. Yanımda yine Ali Emre ve Muhammed var. Uzun zamandır Ali Emre videolarda yoktu. Ona da hoş geldin diyoruz. E şimdi skor tahmini alacağım kanka senden. Çünkü sen uzun zamandır gelmiyorsun.
Ben,
İlk senden alayım.
dört bir Türkiye diyorum.
dört bir Türkiye.
Alırız aynen.
Güzel skor. Fazla bir skor.
No.
üç sıfır Türkiye diyor.
üç sıfır Türkiye diyorsun. Ben de iki sıfır Türkiye diyorum. Umarım ki de e, kazanırız. Erken bir gol bulursak bence e, devamını ettirebiliriz diye düşünüyorum. Bismillah diyoruz ve
Başlıyoruz.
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 Hakan bıraktı araya.
Gol. Hadi vur.
Kenan vuruşu.
Gol be! Gol be!
Milli takımımız
Çok güzel bir gol bak. Ne dedim videonun başında?
Erken bir gol.
Erken bir gol. Gerçekten çok güzel olur dedim ve daha ikinci dakikaya gireceğiz birazdan ve Kenan'ın golü. Klas bir gol. bir sıfır öndeyiz. Çok güzel bir gol.
Karaman ve durum
Nasıl bir gol kanka?
Çok iyi. Ters ayağıyla attı.
Kenan Karaman tebrikleri kabul ediyor Kenan.
Sol ayakını ters ayağı.
Onu bilmiyordum demek ki. Güzel bir vuruş. Ters ayağıyla güzel gol. Bu arada Ozan'ın pası. Asist Hakan'ın.
Hakan Çalhanoğlu, Kenan Karaman.
dört savunmanın içinden de öyle bir vuruş yapması gerçekten milli takımımızın ne kadar kaliteli olduğunu gösterir ve bir sıfır öndeyiz arkadaşlar.
Gol gecikebilir.
Bir şey der, demek ister misin kanka? Sana da bir söz hakkı verelim.
Öndeyiz, kazanalım.
Öndeyiz, kazanalım. İzlemeye devam. Helal be Kenan, helal.
Adamsın sen ya. Adamsın ya.
Abi ya.
Mükemmel pas.
Hakan var ya, çok klas bir pas bıraktı ya.
Cümle solda be.
Sağlık olsun. Ama bu da iyi vurdu. Gol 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 gol.
Vay! Aklıma ne geldi biliyor musunuz?
Kayseri.
Kayseri abi.
Ama öyle daha şut atmadan gol dedim. Ah be.
Çok güzel bir şut. Ama üst direkte patladı. Şu şutun bir güzelliğine bakalım.
Şurada geldi ya, gol dedim zaten.
Caner Erkin.
Abi ya.
Müthiş bir
Boş boş orta atacağını bizim takımda böyle şutlar çek abi, biz bir şey demiyoruz.
Sol ayakla
Eski Caner bu zaten de bu sene full orta.
Caner orta ceza alanına.
Dönato.
Hakan. Hakan.
Oo! İki oldu. Hakan, Hakan Çalhanoğlu. Biz şöyle izledik.
Hakan Çalhanoğlu'nun golü.
Bu arada evet şut çok iyi bir şut değil. Zayıf bir şut ama kalecinin kaleciyi yanıltan öndeki futbolculardı bana göre. Şut bir anda aradan süzüldü, böyle kaya kaya gitti ve gol oldu.
İşte
Ve milli takımımız dakika otuz dörtte iki sıfır öne geçti. Gerçekten güzel bir maç izliyoruz.
Şu golü bir daha bir izleyelim.
Çalhanoğlu.
Sizden söz hakkı alacağım. Gelişine bir şut. Evet, bence öndeki oyuncular.
Elemelerdeki ikinci golünü attı Hakan Çalhanoğlu
Aynen.
Kanka neler söylemek istersin? Dakika otuz dört, iki sıfır öndeyiz.
ve işte pozisyon ekranlarımıza geliyor.
Ya dediğim gibi farkla alacağız. Hatta o bir gol bile yemeyiz yani. Ben dört bir demiştim de.
Seyrediyor Hakan
Evet.
İyi
Bu arada Ozan
vuruşu.
oynuyoruz, iyiyiz yani.
dokunsa
Ozan Kabak topun üzerinden atlayan isim.
Kesin alacağız maçı.
Muhammed.
biz de hani kesin alacağız. üçte üç yapacağız. Lider olacağız.
İnşallah.
İnşallah Dünya Kupası'na gideriz.
Tribünlerdeki görevliler milli takımımızda tezahürat yapıyor ve Hakan Çalhanoğlu'nda sevgilerle.
İnşallah diyoruz ve Hakan Çalhanoğlu'nun ikinci golüyle de videoyu kapatıyoruz dermişim ama daha on beş dakika var. <laughs>
Etkili geliyorlar. Yurkovskis ceza alanında ortaya doğru çıkardı.
Ne zaman koy?
Çapraz pozisyon, top ağlarda.
Abi ya.
İşte bak. Bundan sonra gol yememiz çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu.
yirmi saniye sonra yedik.
Savanieks.
O bir golü bile yemeyiz dedim oğlum.
Savanieks'in attığı gol, durum
yirmi saniye sonra yedik ya.
İşte bu kötü oldu.
iki bir.
Bu baya kötü oldu.
Ali niye konuşuyorsun?
Etkili gelişti atakları sol kanattan.
Arkadaşlar golden yaklaşık yirmi saniye sonra falan Letonya'nın geldiği ilk pozisyon gol oldu.
Yurkovskis geldi ve Savanieks golü atan isim oldu.
Ve fark bire indi.
İşte pozisyon
Şunu da
Arkadaşlar belki de gol
ekranlarımızda.
söyle.
yemeyiz ya.
Şu kafadan belliydi.
Abi ya. Bir de hızlı bir oyuncuymuş bu
Arkadaşlar ben...
Hmm.
arada.
Arkadaşlar bir gol yemeyiz ya.
Bak dediğim gibi ha, on bir atardı.
Arkaya iyi pas.
Gol yemeyiz ya.
Abi nasıl girmiş o top ya?
Dediğim oyuncu attı ha.
Evet, başlama vuruşunu kullandık tekrar.
Bu arada iyi pas atmış arkaya doğru.
Peki Uğurcan'ın çok garip bir zıplamasını izledim ben.
Gol tekrar tekrar ekranlara yansıdı.
Bak Uğurcan'a iyi bak. Ama o oraya vuracak zannetmiş.
Yok aslında.
Pardon. Özür diliyorum.
Uğurcan elinden geleni yapmış.
Savanieks golü
Çalmanın
Doğru doğru.
atan isim.
kapmasına rağmen gol olmuş.
Ve arkadaşlar Letonya farkı bire indirdi.
Hadi hadi üç olsun.
Umarız ki farkı kapatmaz.
Ozan Tufan, Hakan Çalhanoğlu, Burak Yılmaz takımımızın üstünlüğüyle tamamlanıyor.
İzlemeye devam ediyoruz. Evet. İlk kırk beş dakika arkadaşlar milli takımımızın iki bir üstünlüğüyle bitti.
Önce Kenan Karaman, ardından
Ee, gerçekten güzel bir maç izledik. Yani ilk yarı güzel bir ilk yarı izledik. Ee, Kenan'la Hakan Çalhanoğlu attı bizim e, takımda. Onlardan on bir numaralı bir adam atmıştı, ismini bilmiyorum.
Savalni.
Savan ne diyeyim <laughs> adam attı, ismi de burada gözüktü.
Hı.
Bakalım ikinci yarı neler olacak? İlk yarı için bir görüş isteyelim ki önce Alem'den istiyorum. Kanka nasıl bir ilk yarı izledik?
İlk yarı iyiydik ama o golü yemeseydik daha iyi olurdu. Yine kazanacağımıza inanıyorum.
Muhammed.
üçte üç yapıp ee, yolumuza devam edelim. Yani ne diyeyim?
<laughs> Aynısını ikinci golden sonra demesi.
Evet.
Ha, kaç? Ee, üç, altı.
üç yediden Muhammed abimize teşekkür ediyoruz ve
Evet. E, altı maçı da yani üç maçı kazandık.
dokuz puan yapıyor bu arada.
üç takım kaldı.
Aynen.
Ha pardon, iki takım kaldı. Cebeli Tarık ve Karadağ'da yenelim. İkinci maçların hepsini yenelim ve çıkalım gidelim, garantileyelim.
İnşallah. Ee, ilk yarı bitti arkadaşlar, ikinci yarı tekrar buradayız. Gitmeden önce bu videoya tabii de güzel bir like atmasını bekliyoruz. Atarsanız gerçekten çok güzel olur. Ee, şimdi görüşürüz. İkinci yarı tekrar buradayız. Bay bay.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz.
Ve oyuncu değişikliği gerçekleşiyor.
İkinci yarımız birazdan başlayacak hatta. Letonya'da bir oyuncu değişikliği de gördük. İlk, ikinci yarının başında birazdan hakem e, ikinci yarının düdüğünü çalar.
Cigaikos oyundan alındı. Zigains oyundan alınıyor ve onun yerine Kemeş oyunda.
Sizce ikinci yarı nasıl geçer?
İlk yarı gibi olur.
İlk yarı gibi olur.
Kemeş bundan önceki maçlarda oynayan bir isimdi.
Sakin geçer ama bence gol ya da goller atılır.
Bugün yedekler arasındaydı ve şimdi oyuna giriyor Kemeş.
Aynen, Muhammed'i sorma, Muhammed çok konuşuyor arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir ikinci yarı izleriz? Ve bu arada ikinci yarımıza
Evet.
İkinci yarı için ilk düdük.
başladı.
Letonya ikinci yarıya başlayan takım.
Yani kazanırız.
Kazanırız diyorsun. İkinci yarımızı izlemeye başlıyoruz. Bismillah diyoruz ve başlıyoruz.
Çernomordis.
Başlıyor.
Diyoruz.
İyi sıyrıldı rakibinden.
Hocam.
Sağ sola Ozan takip edenler var mı?
Mert Müldür ceza alanında. Mert Müldür.
Penaltı!
Penaltı!
Penaltı! Mert,
Penaltı be!
Ama Mert Müldür sen nesin ya?
Mert Müldür adam ya.
Abi var ya.
Adam ya.
Mert Müldür
Ya adam ya.
Helal olsun ya.
mükemmel taşıdı ve penaltı kararı geliyor.
Kendisi aldı yani. Tek başına aldı.
Taşıdı, gitti, girdi, penaltıyı da takımına aldırdı.
Tartışmasız gösterdi penaltı noktasını.
Tam kaybetti diyecekken penaltı yaptırdı.
Karşılaşmadan tamamlıyor hakemliği.
Bu arada şaka maka çok iyi bir penaltı aldı.
Letonyalı oyuncular itiraz ediyor ama işte izleyeceğiz şimdi pozisyonu.
Bak.
O aldı.
Sıyrıldı rakibinden, ayağını
Ayağını koymasa penaltıydı.
Abi Mert Müldür adamdır.
uzattı ve ardından yerde kalıyor. Mert Müldür.
Adamı adamı futbolundan etti.
Çok güzel. Helal olsun. Ve arkadaşlar milli takımımız e, ikinci yarının başı diyebiliriz değil mi kanka?
Tobers müdahaleyi yapan isim. Burak topun gerisinde. Mert Müldür müthiş
Hı, elli, elli iki
elli elli bir falandır muhtemelen.
götürdü ve penaltı kararı geliyor.
Şu an süre gözükmüyor. Penaltı kazandık.
Burak Yılmaz
Penaltı doğru karar.
Penaltı doğru karar. Dakika elli birmiş.
milli takım formasıyla tam yirmi yedi kez fileleri havalandıran Burak Yılmaz.
Burak kullanıyor. Kaptan Burak. Bakalım penaltıyı gole çevirebilecek mi? İşaret verirsen kaçıracak diyorsun.
İşaret geldi.
Umarız atar.
Haydi Burak. Burak Yılmaz. Burak vuruyor ve gol!
Ve gol be!
Totem battı.
Çok güzel gol.
üç bir. üç bir.
Bu arada kaleci köşeyi bildi.
Hmm.
Ama
Olun, olunca seviniyor, olmayınca totem.
Milli takımımızda büyük sevinç.
Mal totem.
güzel gol, güzel gol.
Letonya karşısında durumu üç bir yapıyoruz.
Burak güzel köşeye vurduğu için kaleci köşe bilmesine rağmen kurtaramadı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da tribünde.
Ve takımımız üç bir önde. Kanka skorunu tutabilir.
Ve Burak Yılmaz. Tehlike kalemizde ve top ağlarda.
Offside yok mu?
<laughs> Baba böyle bir şey yok.
üç iki. Uldrikis.
Biz niye hep zora sokuyoruz kendimizi onu anlamadım.
Oğlum bir şey diyeceğim de offside var mıydı ya? Ama varsa da varsa da gol artık.
Vallahi ben offside gibi gördüm.
Var hile hatta hile var.
Letonya bir kez daha
Niye
Hayır.
seviniyor.
var yok mu?
Yok.
Bir kez daha farkı bire indirmenin sevincini yine çok kısa bir sürede
Hadi be.
Offside yok bu arada.
yaşadılar.
Caner.
Sen yap.
Burada da yok Caner.
elli sekizinci dakikadayız.
Ah be, offside yok ya.
Yalnız
Ama iki kişi yükseliyor bizden. Bir kişi
Letonya'nın iki gol yemek averajını düşürüyor.
Burak Yılmaz. Çağlar Söyüncü.
Gereksiz.
Yani şu an bir sıfır öndeymişiz gibi.
Aynen. Gereksiz bence.
Gereksiz bayağı. Ve arkadaşlar Letonya farkı tekrardan bir indirdi. Umarız ki kapatmaz. Ben düşünmüyorum kapatacağını da. Bu arada üçümüzün de skoru gitti.
Çağlar.
Bu arada Ozan Tufan hiç yok gibi.
İzlemeye devam ediyoruz.
Yok gibi.
Hakan.
Hani Ozan Tufan bu arada yok gibi. İş oradan o zaman.
O da biz kiralık.
Savunmanın gerisinde offside
Abo.
Sakın.
Kalkmadı. Offside bayrağı kalkmadı ve top ağlara gidiyor.
Hayır. Hayır.
üç üç.
Abi ya.
Davis Ikaunieks.
İkinci golü yedikten sonra maç bayağı durgundu.
Ve dakika yetmiş dokuz abi.
Yani ve dakika yani seksen diyelim artık. Zaten bir dakika boyunca sevinir bunlar şimdi.
Davis Ikaunieks. Ikaunieks kardeşlerden büyük olanı kardeşinin yerine oyuna girmişti.
Çok kötü bir dakikada gol yedik. Offside yok değil mi? İnşallah vardır.
İşte pozisyon ekranlarımızda burada
Diyeceğim de zaten.
Var lan.
Spiker diyor ki,
offside bayrağını kaldırmadı
Eğer
spiker diyor
Yok yok.
yardımcı
ha yok yok.
ki, spiker diyor ki kardeşin yerine oyuna girdi.
hakem.
Kardeşin yerine.
Yok yok, offside yok.
Abi şöyle bir gol yenmez ya. Abi.
Hollanda'da da bunu yaptık, burada da. Niye rehavete kapılıyoruz?
Anlamıyorum ki. Evet arkadaşlar, dakika doksan yedik ve dördüncü hakem beş dakikalık oynanmaya süre verdi. Ve biliyorsunuz skor üç üç.
beş duraklama dakikası bizi bekliyor.
Yani çok garip bir maç izledik. Öne geçmemize rağmen farkı kapattılar.
Hadi İnşallah gol hadi.
İki defa hem de yani yok özür diliyorum. Farkı bire indirdiler. ikiye çıkardık, sonra bire indirdiler. Şimdi de
Orta da geldi topun
Beraber.
durum beraberim.
gerisine.
Burada Burak'a bir müdahale var.
Deniz Türüç.
Evet, başta bir topa dokunma var ama e, net faullük müdahale.
Sarı sarı.
Umarız ki şu beş dakika içinde e, milli takımımız gol bulur. E, bu skor çünkü istemiyoruz yani, galibiyet istiyoruz. Ne kadar büyük bir e, takım olduğumuzu tüm dünyaya göstermek istiyoruz.
Deniz, Orkun. İşaret şimdi geldi.
Şu beş dakika içinde de gol bulursak ne kadar güzel olur. Bu arada bir orta.
Orta ceza alanına.
Ah be, müdahale.
Yine gel.
Bence bitirmeyecek. Abi yapma ya.
Fyodorov.
Bitirsin, bitir.
Bitirme ya. Yemeyin ha. Hızlı.
Çağlar.
Ulan Çağlar var ya, adamsın sen ya.
Bitirme. Bitirme hocam.
Abi doldur ya.
Ne?
Bitirdi.
Doldur ya.
Polonyalı hakem bitirdi karşılaşmayı.
Abi burada da bitirmez ya.
Hakem haklı oğlum. Geçmiş gitmiş zaman.
Türkiye üç, Letonya üç.
Abi ya. Evet arkadaşlar.
Diyor milli takımımız.
Yani üç birden ee, şu skoru vermemiz ya, yani çok kötü oldu.
Puanını yediye çıkartıyor A milli futbol takımımız Dünya Kupası elemelerinde ve şimdi Eylül ayını bekleyeceğiz.
Yani Hollanda ve Norveç'i yenen takım Letonya'da puan kaybediyor.
Eylül
Letonya'da puan kaybediyor derken Letonya maçında puan kaybediyor. Yani bence gereksiz bir puan kaybı oldu. üç birden sonra üç üç yapmaları bizi şok etti zaten. Ve farkındaysanız üç maç izledik. üç maçta da zorlandık. Aslında Norveç maçını saymayalım. Hollanda maçında
Orada da zorlandın. Offside olmasa iki gol yedin aslında.
Hollanda maçında kaç üç sıfır önde, öndeydik, üç iki yaptılar.
Hmm.
Bu maçta üç bir öndeydik, üç üç yaptılar. Yani rehavetten dolayı puan kaybettik bu maç.
Rehavet.
Neyse, canları sağ olsun. E, iki maç üst üste kazandık. Bu maçta da sonuçta kaybetmedik. Yani üç maçtır e, kaybetmiyor milli takımımız. Umarız ki kalan maçlarında da e, puanlar alır ve Dünya Kupası'na katılırız diyoruz. Ve burada da videomuzu bitiriyoruz. Bir şey söylemek ister misiniz? Ben aslında her şeyi konuştum ama sen?
Sen konuş.
<laughs>
İnşallah Dünya Kupası'na gideriz.
Amin diyoruz. Umarım arkadaşlar videomuzda hepiniz hoşuna gitmiştir. Eğer ki size like tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.